Nasıl? Yine süslendim püslendim. Peki nereye? Bak kapının önüne bak. Şurada hep bir yadigar yatardı. Dedem. Artık dede yoksa yeni dedelere bakma vakti gelmiştir. Gideceğim araba bakmaya galerilere. Bugün iki tane araba var kafamda. İnşallah ikisinden biriyle anlaşabilirim. Bir tanesi direkt kapımın önünde. Hatta şu an aşağı ineceğim. Direkt ona gideceğim. Diğer bir tanesi de Osman Gazi'de. Benden bir 30 kilometre falan uzakta. Ona da babam arabayı verirse inşallah. <laughs> Bak bak yine düştük derde. Gene düştük derde. <laughs> Sonra bana diyorsunuz ki niye bu kadar acele ediyorsun araba almak için? Ya dün gece araba istedim. Abim benim arabam bende kalacak. Babam ne yapacaksın arabayı falan dedi. Arabayı vermediler. Altı üstü şuradan bir 3 kilometre bir yere kadar gidecektim. Dedim yürüsem mi ana yola gireceğim için korktum dedim. Gece biri şimdi ezer mezer bir inat uğruna asfaltta muz gibi ezilip salça gibi iz çıkarmayalım. O yüzden <laughs> gitmedim. O yüzden acilen araba bakıp araba getirmem gerekiyor. Çünkü bir kere arabaya alışırsınız bir de arabasız kalamıyorsunuz. Ali söylemişti ya, inanmamıştık. Harbiden öyle bir muhabbet varmış. Şimdi işte hayırlısıyla yeni bir araba bakmaya gidiyorum. İnşallah anlaşırım. İnşallah anlaşırım. Amin. Çünkü çok hoşuma giden bir tane araba. İlk bizim oradaki tam hayalimdeki araba. O siyah F30 var ya o. Diğer bir tanesi de mavi bir tane E60 Monaco Blue diye geçiyor. O da çok güzel. Göstereceğim hepsini size. Hepsini göstereceğim size. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Babam diyor şurasına bak, burasına bak, bak oraya dikkat et, far ayaklarına bak. Baba ben fiyatta anlaşmadan arabaya bakmayacağım. Çünkü ben çok çabuk heveslenen ve çok çabuk kendimi kaptıran bir insanım, tamam mı? Eğer kendimi kaptırırsam, heveslenirsem ve sahip olamazsam da baktıklarımın eseriyle gece uyuyamam. Uykular girmez gözüme. Yatamam. Allah'ım derim bu neydi? O nasıl bir şeydi? Ben bunun eserinden nasıl kurtulacağım derim. O yüzden önce fiyatta anlaşacağım, sonra arabaya bakacağım. Tabii size göstereceğim tabii arabayı da. <laughs> Öyle yani. <laughs> Oha, yürümek ne kadar acayip bir his. Şahan hep böyle yürüyor mu? <laughs> Şaka yaptım be. Şaka yaptım, abarttım ha. Altı üstü 3 gün 3 metre yürüdüm şimdi. Şaka yapıyorum ya, ben zaten çarşıya ekmek almaya falan arabayla giden bir adam değildim. Çünkü park yeri bulamıyordum, benim arabam çok büyük olduğu için. <laughs> 5 metre arabam olur. Şimdi işte bakalım. Abartıyorum ha. Alınmıyorsunuz değil mi? Bak çünkü ablamın arabasını almaya giderken de yürümüştüm hatırlarsınız. <laughs> Yürüyebiliyorum yani. Bacaklarım var. <laughs> Ay Allah'ım ne olur olsun lütfen. Çok hevesliyim. Gerçekten çok hevesliyim. Bu kadar heveslendim hatırlamıyorum bir şey. Ciddi manada çok hevesliyim ya. Ay. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Bakayım. Tabii sağ elle vermiyor. <laughs> Sağ elle sıkıntı var. <laughs> Küfür etti.
Bunu sansürlersin.
Abla duydun mu? Abla duydun mu? Küfür etti. Eniştem bana küfür etti. Şimdi nereye gidiyorum biliyor musun?
Niye?
Orada bir tane siyah BMW var ya. 3 kasa. Yeni tip.
Nerede lan?
O aşağı mahallenin girişinde yeni model siyah BMW.
Onu mu satın alacağım?
Ona gidip yalandan pazarlık.
<laughs>
<laughs> Param yok ama pazarlık yapacağım.
300 bin olur mu abi de.
Yok la 500 bende var, 300 de kredi çıkıyor.
En son ne olur de.
Bak 500 bende var, 300 kredi çıkıyor 800. Tamam mı?
Ne kadar istiyor?
100 de annem verir de 900. Herhalde verir artık 900. 1 milyon ne yazmış ilana. Bir şey var, annem tabii verirse, 300 de banka verirse.
Kaç model lan o?
2014.
Verir lan, sıkıntı yok.
Verir mi?
Abi son ne olur de.
Bakalım. <laughs> Abi sonra bu arada aklıma gelmiş ya.
Bu arada alabilirsin.
Biliyorum benim arabam yok artık. Yani sizin var ya hani. Arada <laughs> yok lan yok lan şaka yapıyorum.
Vereyim lan anahtarı valla.
Ben bu arabanın 3 Haziran'da bu. 3 Haziran'da fotoğrafını çekmişim. Kapının önünde. Dur hatta fotoğrafı göstereyim. Bak. 3 Haziran'da bu arabanın fotoğrafını çekmişim. Saat 5'i 10 geç. İkindi vakti. Demek güzel dua ettiyse <laughs> Allah'ım dönsün dolansın bize gelsin diye.
Aynen.
Bu işte. Çok tatlısın. Allah'ım içi de çok güzel. Şuraları da çok güzel. Sen ne kadar tatlı bir arabasın ya. Bak bu abiler, şu bak CNR Motors, tamam mı? Bu abiler çok takıntılı adamlar. Böyle şey falan getirmezler. Önden boyalı araba, hasarlı araba. Çok takıntılılar. Mesela bu arabanın güzel tarafı ne biliyor musunuz? Hasar kaydı bir tek fardan var. Far değişmiş. Değişen yok. Boya yok. Hatasız yani bu araba. Boya yok ya, avuç kadar sağ arka tarafta lokal boya var. Başka hiçbir şey yok bu arabada. Bu arabayı ben Orhan Gazi'de görüyordum sürekli. Şu anda piyasası uygun fiyata düşmüş. 200-300 bin lira bir ay önceki fiyattan daha düşük şu anda. Çok hoşuma gidiyorsun. Çok hoşuma gidiyorsun. Gerçekten çok tatlı araba. <laughs> Çok tatlısın. Ya ben bunu çok... <laughs> Abi çok güzel araba. Şöyle bir göstereyim yine. Birbirleri çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Yarı hayalet diyorlar. Bak şurası hayalet, şurası hayalet. O yüzden yarı hayalet diyorlar. Hatırlıyor musunuz? Ömer abinin arabasına bindiğimde, İstanbul'a gittiğimde, Kadıköy'e gittiğimde dedim ben böyle yeni bir arabaya bineceğim inşallah bu senenin sonunda. Hayırlısıyla inşallah denkleştirebilirsem paramı bineceğim gibi gözüküyor. Ha bunların mikrofonları herhalde. En sevdiğim olay. Premium. Kadife. Abi bayılıyorum şu kadife içine. Şu direksiyon komple değişmesi gerekiyor bu arada. M direksiyon. Şuraya şu. Şu. Şuraya koydum şu anda. Şu direksiyon olması gerekiyor. Çünkü bu direksiyon kötü. İçi güzel. Modern line olduğu için buralar böyle bej. Normalde buralar bej olmaz. Bunun bej. Ama burayı böyle komple piyano bileğe çeviresim var eğer alabilirsem inşallah. Böyle şunu, şuraya, şuralar piyano bilek. Bunlar da aynen şuralar kroniktir, böyle erir. Ama Allah'tan bunun erimemiş. Öyle bir muhabbet yok bunda. Araba çok güzel. Arabaya kötü diyeni döverim. Araba muhteşem. Araba harikulade. Araba araba yani. Bu arabayı beğenmemek elde olan bir şey değil. Bu araba harbiden çok güzel bir araba. Benim hayalim olan bir araba bir de bu. Sunrooflu marnuflu. Gerçekten benim hayalim olan bir araba bu. En sevmediğim şey şu sunroof'u kapatmalarıdır. Güneş vursa dahi açarım. Çünkü içeri bir ferahlık katıyor. Çok hoşuma gidiyor. Sinir oluyorum o sunroof'u kapatanlara. <laughs> Çok güzel ya. Yani bu direksiyonu da ben ilk başta beğenmiyordum da oturunca fark ettim. O kadar değişmeye ihtiyacı olan bir direksiyon değilmiş ama M direksiyonun tadı başka. Joystick vites bayılıyorum. Muhammed abi gelecek mi?
Aziz Allah şefaat ya Resulallah, ezan okunuyor. Muhammed abi de geldi. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel araba. Allah çarpsın çok güzel araba. Çok güzel araba. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Hoş geldin abi.
Ne haber?
Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm. Yine ben.
Aleykümselam. <laughs> Aynen.
Çok iyi.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Şuna bir M direksiyon.
Hangi paketmiş bu?
Modern line diye geçiyor abi. Koltuk ısıtmalı, moltuk ısıtmalı paket. Çok iyi be. <laughs> Araba çok güzel arkadaş. Korkum bu işte. 10.3 litre yazıyor şu an ortalamaya. Bu ne be? Niye beni böyle arabalara <laughs> bindiriyorsunuz? Ne ötüyorsun, ne ötüyorsun, ne ötüyorsun? Ötme, canım çekiyor. En büyük takıntım şu. Vallahi bu. Koltuk ısıtma. Bu arabada tutulduğum noktalardan biri koltuk ısıtma. Arabada koltuk ısıtma olduğu zaman her şey çok farklı oluyor. Vallahi koltuk ısıtma tek hayalim yani. E60'a hiç bakasım bile gelmedi biliyor musun? Yani bütün E60 hayalim bir anda tükendi şu anda. Çünkü tutuldum bu arabaya. Harbiden tutuldum yani. Gerçekten tutuldum. Ötesi yok şu an yani. Bu. Bunun ön cam değişiliyor mu? Şu. Bu niye bu kadar şey olmuş? Çizilmiş.
Orijinal ya.
Orijinal gerçekten. Hella mı oluyor bunların orijinalleri?
Evet.
Bir denesene.
Koltukları geri çekiyor musun?
Kocamansın sen. Buna sığacak gibi değilsin yani.
Sığıyor, sığıyor.
<laughs>
Bak rahatlıkla.
Aa, sığdı.
Bir aş.
Ya bu 1.70 adam arabası, tamam mı?
Ben 1.90.
Sen sana F10 gider yani. <laughs> Bu arabanın siyah olacaktı, içi de taba renk olacaktı. Ama şu an beje binince fark ettim, bej de çok güzel. Siyahtan güzel. Tabayı çok seviyorum. Taba çok güzel. Nasıl ama? Çok biliyormuş gibi yalandan bir de motor kaputunu açtırdım. <laughs> Abi çok tatlı bir araba. Ciddi manada çok güzel bir araba. İlandaki fiyattan çok düşmüyorlar ama ilandaki fiyat, ben ilandaki fiyattan böyle bir 50 bin lira aşağı alma, 65 bin lira aşağı alma gibi bir kafamda fiyat vardı ama ilandaki fiyatı birebir aynısını veriyorlar. Çünkü zaten çok düşük piyasaya göre ciddi manada düşük bir araç. O yüzden vermiyorlar aşağısına. Araba da çok güzel bir araba. Çok tatlı bir araba. Çok beğendim seni. Far. Şu farın değişmesi gerekiyor camının. Şöyle bir eskim var çünkü bu far yeni. Şundan dolayı hatta 22 bin lira hasar kaydı var. Şu far yeni. Bu farın da camının değişmesi gerekiyor. Tam da içinde oturup sabah kadar ses kaydı almak. Ya biraz fazla krediye girmek istemiyordum ama krediye gireceğim gibi duruyor. İstemiyordum kredi ama erken ödemeyle belki kapatırım. Faiz yemek istemiyordum. Allah affetsin ama vallahi alamıyorum yani. Alamıyorum ve bu sanki alamazsam bir daha alamayacakmışım gibi içimde bir his var. Benim dayım bugün 32-40 kamyon alıyor, tamam mı? Alamıyor ama yani bir türlü alamıyor. Sonra bir tane adama gidiyor, buluyor. Aynı böyle benim gibi. Birkaç kuruşun lafıyla hareket ediyor, tamam mı? Neyse sonra dayım 32-40'ı almıyor. Ve adam ona diyor ki sen bu 32-40'ı almazsan ömrü billah bir daha 32-40'a binmezsin diyor. Ve dayım o zamandan beri hiç 32-40'a binemedi. <laughs> Onun son 32-40 macerasıydı. Bu arada arabanın içinde deri kokusu var aynen. BMW'lerdeki o meşhur deri kokusu.
Sunroof, sunroof dedim mi dünyam dünyama karışıyor. Her şey çok farklı oluyor. Rahatmış da. Annem burada oturur, biz böyle rahat rahat. Muş'a gideriz falan. <laughs> Ablam gel.
Yeni araba aldım.
Ha?
Yeni araba.
Yok buna bakıyoruz işte.
Ciddi misin?
Aynen.
Hadi hayırlı olsun inşallah.
İnşallah bakalım.
Olur.
Ne diyorsun?
Yani ben de süreceksem neden olmasın?
Sen <laughs> sürmesen olur mu?
<laughs>
<laughs> Çok orijinal bir araba.
Niye ya? Ben değil, Emre sürmesin.
<laughs> Yok Emre sürmesin aynen. <laughs> Şurada bak o havuz bak koltuk var ya bak şurada.
Emre'ninki gibi değil mi bu ya?
Bak.
Aynen.
O şey işte böyle.
Tam otomatik araba. Bence al ya. Ay niye almıyorsun ya? Alsana.
<laughs> Güzel değil mi?
<laughs> Çok güzel.
Bu ben bunu isteme sebebim de 3 kasa isteme sebebim de ablam ya da annemin sürebilmesi.
<laughs> Aynen.
Bak 5 kasayı çok istiyorum. O sefer annem de dedi senin niye küçük araba istediğini ben biliyorum dedi. Biz de sürelim diye istiyorsun dedi. İsteme sebebim bu, annem de sürebilsin ya. Başka bir şey istemiyorum yani. Ama tabii anneme hatasız, boyasız bir arabayı <laughs> verir miyim orası meçhul. <laughs>
Güvenlik önlemlerini alarak verirsin.
Aynen, güvenlik önlemlerini alırsın.
Ya anneme veririm yanımda da tek başınayken verebileceğimi zannetmiyorum. O kadar cesur değil. Süper gaza geldik. Nerede? Süper gaza geldik. Kredi.
Düzgün bir yere çek de gel.
Bankadan çıktık. Bankadan çıktık. Bankadan çıktık. Bankadan çıktık. <laughs> Tekrarla tekrarla. Hocam, bakalım yarına çıkacak mı sonuç? Ben gideyim. Abi, tamam arabayı bana ver, ben iki kişiye gideyim geleyim. Ya galeriye gideyim geleyim abi diyeyim.
Ha? Ah.
Araba şu kredi denedim. Alıcım alacak değil mi diyeyim yani ona göre şey yapayım. Atladım ablamın minik canavarına. Gidiyorum şimdi şeye. Neydi ismi? Galeriye gidiyorum. Ya geçtik işte. Allah Allah. Ölürsün sanki 5 dakika yol versen. Ah, gidiyorum şimdi galeriye. Gittim şimdi abiyle konuştuk güzelce. Allah'ın izniyle inşallah yarın kredi çıkınca kapıdayım. Allah'ın izniyle arabayı alıyorum. Çok heyecanlıyım. Yemin ediyorum çok heyecanlıyım. Yani bu kadar fazla heyecan Allah bilmiyorum yani. <laughs> Bilmiyorum. Gülesim falan geliyor. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ne olur kurban oldum Rabbim inşallah bir aksilik. Herhangi bir şey çıkmaz Yüce Rabbim. Hayırlısı bakalım inşallah. Hadi bakalım. Bismillah diyoruz. Bakacağız. Ertesi günden burnunu çekti pis herif. <laughs> Ertesi günden herkese merhaba. <laughs> Kredi koşuyorduk ya. Bugün krediye bakacağız inşallah. Çıkarsa o heyecandan öldüğüm, mutluluk mutluluğuma karıştı. Ne yapacağım ne edeceğimi bilemedim. O arabayı alacağım inşallah. Hayırlısı be. Allah affetsin bizleri <laughs> ama yapacak bir şey yok. Çıktım evden şimdi gidiyorum ablamın yanına. Allah'ım ne olur banka çıksın derken ablam arıyor. Alo. Neredesin? Ha, hazırlanmaya başladım. Ben çıktım şimdi evden geliyorum yanına. Tamam hadi 12'ye kalmayalım bak öğle arasına. Aa bundan. Anama bir tane bundan istiyorum. Hayırlısı inşallah bu benim arabayı bir alalım. <laughs> Bir borç harcayalım bir kafamızı kaldıralım. <laughs> Duruma göre bakarız anneme de ona. İnşallah da bir Benim araba diyorum. Bak ne kadar sahiplendim. Olmazsa çok üzülürüm. Gerçekten çok üzülürüm. Iki tane video başlığımız olacak. Ya hayalimdeki arabayı aldım ya da hayalimdeki arabayı alamadım olacak. <laughs> İnşallah aldım kısmı olur. <laughs> Lütfen Allah'ım yalvarıyorum lütfen. Çok heyecanlandım. Yemin ediyorum var ya gece uyuyamadım heyecandan. Vallahi yani kredinin çıkıp çıkmama heyecanından değil. Olup olmama heyecanından çok ufak bir açığım var. Kapatamıyoruz bir türlü. Evdekilerde falan bir türlü, bende de yok. Kapatamıyoruz. Mecbur krediye giriyoruz. Borç alacaktım arkadaşımdan altın olarak. Arkadaşım da yokmuş. Babamdan alayım dedi arkadaşım. Dedim aga sana nazım geçer de babana nazın geçmez dedim. Hani arkadaşım olsa bir ay ertelerim ya da böyle yarım yarım veririm ama babası olunca işler değişiyor. O yüzden yani mecbur krediye girdim ve inşallah çıkar yani. Çok çok heyecanlıyım. Sanki böyle dün geceden beri arabayı almış, ufak böyle bir sorun çıkmış, onu çözecekmişiz gibi hissediyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Sanki almışım gibi. İnşallah işte alırım diyorum yani. Hayırlısıyla. Alayım hayırlısı olsun inşallah. Alayım ama hayırlısı olsun inşallah. <laughs> Banka aradı. Ben kendim bankadan başvuru yapmıştım. Bir de ablamın adına başvuru. Benimki aradı. Birazdan bilgilendirme gelecek dedi. Yemin ederim kalbim böyle şu an. Çok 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 atıyor şu an. Geldi. Mesaj geldi şu an. Çıkmış. Abi var diye bağıramadım, çıktı. Allah heyecandan ne yapacağımı şaşırdım. Ablama gidecektim, ablama gidecektim, ablama gidecektim. Çıktı. Çıktı. Benimki çıktı.
<laughs> Salak.
50 binimiz kaldı. Aynen.
Çıktı mı sana?
Valla çıktı. Ya banka çok sıcak. <laughs> Ya da para ödeme stresi bastı beni şimdi.
Daha çekmedim.
185.
Sen çektin mi şu an?
Yok onaylamadım daha. Kredin hazır onayla diyor. Tuşa basacağım onaylayacak.
E çek o zaman bunu, bu sana daha kârlı.
Tamam ama sen yanlış kişiyle geldin.
Ha niye?
Eşine geleceğim.
Eşinle bekliyoruz.
Paranı gitti bu adam.
İki tane pırlanta gibi evlat duruyor şu anda karşımda. Tamam, biz şöyle karar verdik. Senin üstüne çekeceğiz.
Çek.
Çek.
Ha, 50 bin lira ben, sen gel imzaya, çocukları hemen verelim. Tamam, bekliyoruz o zaman seni.
Bu dosya masrafı ne olacak onun?
Ya onu düşük tutacağız, sıkıntı yok. Yapacağız size bir güzellik.
Babamı almaya gidiyorum şimdi. Daha düşük faizli çıkıyor babama kredi. Getirdim reisi. Maşallah.
Ne diyor lan?
Niye öyle 3 adım 5 adım atıyormuş gibi atıyor?
Böyle oluyor bu modeller.
Yine işimiz sana
Sağ ol, kolay gelsin.
Gel bak stoplarına. Bu stoplar LC stop değil. Bak LED stop. Bak o senin beğendiğin stoplar var ya.
E bu modelde zaten bu çıkıyor, ne çıkıyor?
Bu değil. Bu çıkmıyor. Bunlar değişmiş.
Niye o zaman futbol mu değiştirmişler?
Aynen bunlar sonradan LC'ye takılmış bunlar.
Sonradan abi 2016'da çıkıyor.
Hemen motor kaputunu aç bir göreyim.
<laughs> Babam biliyor da ben bilmiyorum. <laughs> Onun takıntılısı far. Fara takılmış biliyor musun?
Onun camını değiştireceksin. Dün dedim ya.
Bu cam değişecekmiş baba.
Bursa'ya gittiğinde aynacı Ali değiştir.
Var mı o camdan?
Var var abi. Aynacı Ali var Bursa'da. Bütün arabalarım var onun.
Ulan bu turboluymuş bu.
Bu turbo tabii ya.
Kaç binde bu araç?
164.
Kaç?
164.
Bunun yedek lastiği nerede?
Bunlarda hissetme yok abi.
Bunlarda step olmaz abi. Tırdan bir tane koca
Aynen bunlar.
<laughs>
artık onu.
Aynen bunlar yok.
Yolda kalsan olacak.
Bagaja koyarız bir tane gizliden.
Baba,
Atlamıyor normalde.
Kamerası da var.
Ha, geri görüş kamerası mı varmış?
Var var.
Onu bilmiyordum bak.
Ne oluyor?
baba hazır elindeymişken bana da şunu al.
<laughs> Neyse.
Ulan lastikler biraz zayıf ama. Burak beni dinleseydi bunu alırdı. Dinlemiyor.
Ama ona olmaz ki.
Niye?
<laughs>
Sana olur da Burak olmaz. Burak genç.
Abi canavar gibi bu araba bu arada.
Baba ya. Hiç.
Ben bu arabalara hastayım.
Sen Ford'u satacaksın, kendine BG alacaksın.
Olur. Baba hadi bana da o arabayı alalım.
Yandan hepsi elektrik. Yavaş yavaş çık şuradan bir geri.
De ileride bu. Ha.
D ileri, N boş, R geri. Park ederken de P'ye bas.
Tamam ben o...
Sol ayağı iptal. Sol ayağı hiç düşünme. Sol ayağı düşünürsen
Ha. Bunun manueli nerede?
Mavişim.
şu an manuelde.
Şu anda sen istesen...
Sen ileri geri atacaksın manuelde. Bak böyle yaparsan vites düşürüyorsun, böyle yaparsan vites yükseltiyorsun.
Tamam.
Çıkma arabayı.
Reis gitsene ya.
Bir dakika aslında ya.
<laughs>
Benim derdim viteslerini atıp atmadığına bakıyorum ya.
Bunların şanzımanlarında zor abi ya. DSG olsa biraz sıkıntılı da.
Ne kadar sessiz bir araba.
Harbiden ne kadar sessiz bir arabaymış lan.
Şu an noter 20 dakika sonra açılacak.
Ha,
Tamam ama önce Cuma'yı kılacağız değil mi abi?
Aynen.
<laughs> Sonra.
20 dakikamız var.
Aynen sonra inşallah.
Abi 5000 6000 devirde vites alır.
bu ses bizden mi çıkıyor?
Evet.
Aha.
Hiç hoş değil. <laughs> Babama hiç yakıştıramadım.
Çok yüksek devirde değişti.
Ya uzun yolda keyifli.
Abla, abla. Arka rahat mı? Arkası rahat mı?
Çok rahat, çok
Ya
İyi tamam.
keyifli.
Burak senin eski kornan daha bundan iyi değil.
Müthiş bir araba.
Bu korna mı? Ha.
Bu
He.
Abi niye içeri bu kadar ses veriyor?
dışarıya veriyor mu?
Kornanın kafası bu tarafa
Benim için önemli olan.
Yalıtım mı çok iyi yoksa?
1000 küsür lira oldu.
Beğendin mi?
Yüzde git. Ha beğendim.
<laughs>
Sen bu çocuğa niye ön koltuğu vermedin abi?
Niye vermiyor bana ön koltuğu? Tırda?
Bırak.
<laughs>
Hak ediyor. O beni grip etti bir kere.
Sen biliyor musun abi? Bana ön koltuğu vermedi, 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 vermedi. Bize yolda gidiyoruz dedim. Sen misin ön koltuğu vermeyen? Fabrikanın önünde Babesi şaşma buz gibi araba. Bunu koltuğa yatırdım. Kendim yatakta yattım. Sabah kalktım grip olmuş. Aziz Allah Cuma'ya geçeceğim birazdan. Abi bu araba benim mi şu anda? Ben bunu alıyorum. Aşırı mutluyum ben bu kadar. Mutlu. Kalbim var ya, kalp krizi geçireceğim birazdan şimdi. Gerçekten kalbim böyle vuruyor böyle. Cuma'ma gidiyorum şimdi. Hutbeyi kaçırdım ya. Ay unuttum ne deniyordu ona? Şey veriyorlar ya. Vallahi unuttum. Vaazı kaçırdım. Şimdi Cuma'mın farzına yetişeceğim inşallah. Allah'ın izniyle. Çıktık Cuma'dan. Eve gidiyorum şimdi, o benim arabayı alırken bana verdiği nakit parayı almaya. Geldim, o arabayı alırken ki verilen para var ya. Onları aldım şimdi. Hadi bakalım. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Bakalım belki duruma göre bütçem kalırsa kurban da kesebilirim inşallah. Hah, geldim. Paralarımı vereceğim. Allah! Aldım. <laughs> Geldik galeriye tekrar. CNR Motors. <laughs> Para transferi çekme limitleri. Günlük para 10 milyon zaten abi. <laughs> Aşamazmışım zaten. <laughs> Aha hemen aradı.
Burak Sönmez.
Evet benim.
Sizi vadesiz Türk lirası hesabınızdan gerçekleştirilmek üzere olan bir işlemin teyidi için vadesiz Türk lirası hesabınızdan 720.450 Türk lirası tutarında bir para transferi işlemi gerçekleştirdiyseniz lütfen biri tuşlayın.
İki tane bir yaptım.
Herhangi bir tuşlama yapmadığınız için işlemi gerçekleştirmedik ve beklemeye aldık.
Mal mısın?
Birazdan
Parayı gönderemedim. Kaldım. <laughs> Geldi mi? Vallahi mı? Düştü mü şu an? Özgürce vurabilir miyim şu an?
720.450 geldi.
Tamam tamam. <laughs> Çok teşekkür ederim abi.
Hayırlı olsun.
Şimdi gidiyorum bebeğime. Açıl. Bak aynalara bak aynalara. Gör. <laughs> Allah'a emanet olun abi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamen benim bir arabaya. Tamamen benim bir arabaya. Şimdi başta da benimdi de bu kadar benim değildi. Kemerimizi takıyoruz. Unlock D. Şu an araba D'de. Bismillahirrahmanirrahim. Oy oy Allah'ım şükürler olsun Rabbim. Şükürler olsun sana bir tane. Allah'ım şükürler olsun. Elhamdülillah elhamdülillah. Çok mutluyum. Fulluyorum. İlk günahını işliyorum. Verme verme. Geri geri teşekkür ederim kardeşim.
Allah'ını seviyorum.
Tamam arabanın içine koy 50 lira. Şu cena. Şuraya 50 lira koy. İkizim 50 lira verdik. Şunu alta koy. Aç koltuğu.
Oğlum bütün para bu.
Sadece 50 koy. Sadece 50 lira koy.
Hayır hayır.
Sadece 50 koy oğlum.
Al işte ya. Gidiyorum.
Dedeye laf ede ede bir hal olmuş. Bakalım bu ne kadar alacak. Evet. Buna daha isim bulamadım. Dede diyecektim. Ay anılar. Şu anda yavru kuşumun, kızımın. Bu benim kızım bu arada, haberiniz olsun. Benim kızım. Kızım tam olarak ilk yakıtını aldı. 2060 lira depoyu doldurdu. Şu anda ekranda 500 kilometre gösteriyor ama ben onu dededen öğrendiğim pinti ve yavaş hareketlerle çok rahat 600'e 650'ye çıkartırım yani öyle 500 yazdığına bakmayın. Hatta bir dakika kaç yazıyormuş birlikte bakalım gene. Şu an 590, ben bunu 700'e çıkarırım çok rahat. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk birader.
2000 lira yakıtıma 50-100 lira atan kardeşim kesene bereket. Ama adamın parası bu kadardı.
80 lira.
O kadar. <laughs> Öyle düşün yani öyle.
Ha.
Aslanım burada.
Safar'da değişecek mi?
Koç koç. O camın değişmesi lazım zaten biliyorsunuz siz onu. Camı koparıp yeni cam takacaklarmış.
Hiç gerek yok. Direkt temizletiyorlar.
Tamam öyle yapacaklarmış. Temizletmişler bir kez. Artık camın değişmesi gerekiyormuş. Yeni arabanın kutlamasını yapacağız. Ha önümde. Aa bunlar şeyle geliyor. Kiralıkla geliyor. Kiralık aynen selektör dışı. Bak üzerime üzerime geliyor. Hayvan. Hayvan. Sana güvenmiyorum hayvan. Bak bak araba anahtarı gör. Gel. Araba orada gel. Oğlum çok mutluyum lan, bu araba benim lan. Yemin ederim var ya hep hayalimdi ya. Yemin ediyorum F30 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 diye yatıp kalkıp. Biliyorsunuz zaten Instagram'dan takip edenler kaç kere bunu yolda görüp yanında başında fotoğraf çekildiğimi. Ben bu arabayı hikaye yapmışım ya, bu benim olacak diye. Oldu. Şükürler olsun Rabbime. Yavrumun şeylerine bak be. Aslan. He?
Çok güzel araba maşallah.
Bin bin.
Geniş diye biliyorum yani. Amin, hoş geldin.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Islatacağız ama.
Dayım vallahi param yok. Yemin ederim sigorta yaptırmadım bak.
Oğlum var bir şey takipte değil mi?
O şu an otomatikte.
İyi tamam o zaman bir dahaki senden.
Tamam bak, bir dahaki benden sözüm olsun burada, tamam mı?
Tamam hayırlı olsun.
Şu an hayırlı olsun hediyesi olarak Doğan abim alıyor.
Ben de alıyorum hadi tekrar bir ikimiz beraber.
<laughs> Tamam bir de o de...
Mangalın bugün bizden hadi bakalım.
Tamamdır.
Allah kaza bela vermesin
Amin
Amin.
kardeşim.
inşallah.
Olsun inşallah.
Hayırlı inşallah. Şeyiniz, ibrelerini çok göstergelerine bayıldım.
Şu direksiyon değiş ama hemen.
Ama değişeceğim.
Çok güzel. Bu kasa benim çok hoşuma gitti.
Uf böyle
Ne diyor ama?
atıyor kendini, direkt atıyor araba.
Sucuğun bir de kilosu pahalı ama.
Sucuk istedi de.
Değil değil.
<laughs>
Ya oğlum sucuk bir de mide yapıyor ya.
Bak şunlar şunlar.
Şu sucuktan bahsedelim.
Bak kaç para bu?
Güzele benziyorlar. Burger yapalım mı?
Direkt tavuk etiyle başlayıp tavukla bitirelim. Sen bilirsin, istiyorsan alayım. Sen arabanın şerefine sana. <laughs>
<laughs>
Ya köfte.
Şimdi o ne kadar geliyor bir tanesi?
Yazıyor üzerinde. 600 gram bu. 170 lira.
Ondan sen orayı komple al. <laughs> Bak şöyle 1,5 kilo. Şu an elimde bir çeyrek tavuk çiftliği.
<laughs> Burada fiyat da yazmıyor. Önceden yazardı ya.
En küçük köfte. En küçük köfte hangisi sonra?
Tamam.
İyi kurtuldun lan.
Hı?
<laughs> 800 lirayı kurtuldun lan. <laughs>
Dededen 2 dakikada kalacağız.
Şimdi ne korkuyor biliyor musun? Korkuyor ki hesabı yollamayayım para.
He sen bana yollamayacaksın değil mi? <laughs> Bak alev al bakayım.
Ondan korkuyor.
Tırın lastiklerini sökerim.
Ateşi çıktı bak.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bir lastiği kaç para biliyor musun? <laughs> Senin vizyonu o para.
12 bin lira falan şu an. 13 bin lira bir lastik. Teşekkürler Kordoğan abi. <laughs> Teşekkür ederiz Kordoğan abi.
Ben
Şimdi
Önceden...
şimdi
hesabı at bakayım. <laughs>
<laughs> onları kor pişirirken arkada Marlboro taş blue'umu yakacağım. <laughs>
Ha, hiç uğraşmayacaksın değil mi?
Evet.
Ya ben unuttum size video çekmeyi. O an heyecanıyla böyle mangal falan yaptık, yedik. Annem falan bindi arabaya. Unuttum ben onları çekmeyi. Özür dilerim hepinizden ama ne bileyim çok heyecanlandım. Hani 2 gündür şey falan yatamadım gece. Alabilecek miyim, alamayacak mıyım falan. Çok mutluyum ya. Vallahi anlatamıyorum. Arabayı şurada sürekli bakasım geliyor. Bak bak. Oy, şunun güzelliğine bak. Şimdi kilitliyorum. İşte aynalar da kapanacak şimdi. Ya bilmiyorum çok. Allah'ıma şükürler olsun binlerce kez. Binlerce kez şükür olsun. Vallahi çok mutluyum. Çok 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 mutluyum. Allah isteyen herkese Rabbim çok daha iyisi nasip eylesin. Bunun var ya çok daha iyisi nasip eylesin. Beni bu yolda desteklediğiniz için, takip ettiğiniz için, videolarımı izleyip beğendiğiniz hepinize binlerce kez teşekkür ederim. Tekrardan videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizler benim hayalimdeki arabayı aldığım mutluluğumsunuz. O videoyu beğenmeyenler de hayalimdeki arabayı aldığımdaki beğenmediğim direksiyonları. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.